Büyük bir transfer planı mı desek yoksa Santiago Bernabeu'da heyecanı katlayacak soygun operasyonu mu? Arsenal, Real Madrid karşısında hem turu kapıp hem de Arda Güler'i Londra'ya götürmenin hesaplarını yapıyor. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçta üç sıfırlık skorla avantajı cebine koyan topçular rövanş için Madrid'e moralli gidiyor. Mikel Arteta'nın ekibi Emirates'te Real Madrid'e adeta gövde gösterisi yaptı. Özellikle Declan Rice'ın performansı Londra temsilcisini müthiş bir galibiyete taşırken takımdaki eksikleri de önemli ölçüde gidermiş gibi görünüyor. Ne var ki hem oyuncular hem de teknik ekip çeyrek final aşamasında rehavete kapılmanın nedenli riskli olduğunun farkında. Maç biter bitmez yapılan açıklamalar Real Madrid'i evinde hafife almanın pahalıya mal olabileceğine dair uyarılarla doluydu. Ancelotti'nin takımı rövanşta her an bir mucizeye imza atabilir. Arsenal ise bu gerçeği asla unutmuyor. Yine de Arteta ve ekibi Bernabeu'daki baskının ve bekleyen sürprizlerin bilinciyle hazırlıklarına devam ediyor. Bugün Brentford karşısındaki Premier Lig mücadelesine odaklanma çağrısı yapılsa da taraftarların aklı ister istemez Real Madrid rövanşına kaymış durumda. Bu mücadeleden öte kulübün gözü gelecek yaz transfer dönemi içinde Eflatun Beyazlılara çevrildi. İngiliz basını, özellikle The Sun, Arsenal'in Arda Güler'i kadrosuna katmaya hazırlanabileceğini yazıyor. Yaklaşık otuz kırk milyon euro arası bir tekliften söz ediliyor. Ancak kulübün asıl hedefinin forvet ve pivot bölgelerini güçlendirmek olduğu, Martin Zubimendi'nin de öncelikli isimler arasında yer aldığı belirtiliyor. Bu noktada Real Madrid'in de Zubimendi'ye talip olması işin rengini değiştirebilir. İngiliz medya kuruluşları Arda Güler'in yeni Martin Odegaard olma potansiyeline dikkat çekiyor. Madrid gibi zorlu bir arenada düzenli forma şansı bulamayan genç futbolcunun Arsenal gibi projesiyle öne çıkan bir takımda hızla gelişebileceği konuşuluyor. Sağ kanat ve hücuma dönük orta saha rotasyonunda Odegaard'a alternatif yaratma fikri Londra ekibine cazip geliyor. Yine de Nwaneri'nin bu sezonki çıkışı Arda'ya benzer özellikleriyle soru işaretlerine sebep oluyor. Eski Fenerbahçeli Yıldız'ın Real Madrid'de forma bulduğu sınırlı süre ise başta Almanya ve İngiltere olmak üzere birçok dev kulübün radarına girmesini sağladı. Eflatun Beyazlılar ise oyuncuyu tamamen bırakma ya da kiralık göndermeye karar vermek arasında kararsız görünüyor. Ancelotti yönetiminde otuz dört maçın on birinde ilk on birde sahaya çıkan Arda bu sezon bin yüz yetmiş dakika forma giydi ve geçen yılki etkileyici grafiğini tam anlamıyla yakalayamadı. Genç futbolcunun zaman kaybetmemesi adına bir değişim sinyali ise her geçen gün daha yüksek sesle dile getiriliyor. Arsenal, Madrid deplasmanında sadece yarı final biletine değil, potansiyel bir transfer zaferine de göz dikmiş durumda. Bernabeu'daki rövanşta hem tur mücadelesi hem de Arda Güler'e dair transfer söylentileri futbol dünyasının nefesini tutmasına sebep olacak gibi görünüyor.